Play Pro. Play Pro aylık yüz kırk dokuz diyor. Ben işte Play Pro'yu açsam, bir ay oynasam, sonra iptal etsem. Kim ne diyecek? E A Pro'm varsa yeniden oylama isteriz. Pro'm yok da, E A, Pro'm yok da Pro'm. yüz kırk dokuz liraymış Pro'm. Pro'm be. Pro'm benim. Dur şunu alıvereyim. Pro'm benim. Pro'm benim. Aylık yüz kırk dokuz. bin liradan alınca aylık seksen üç. Aylık seksen üç. Verilir lan. Aa, yirmi dört euro da refund verdiler ha. yirmi dört euro iade verdiler lan. yirmi dört euro kaç para yapıyor? Tam ekrana geçeyim. Ekranımı görmeyin. Kredi kartı bilgilerim var şu an çünkü. dört yüz doksan. Aa iyi. dokuz yüz doksan T L'ye şu anda yıllık abonelik alıp Dead Space'i açıyorum. dört yüz doksan T L'de iade verdiler ha. <laughs> Onlar aptal. Vay, beş yüz lirayı cebimize attık ha. <laughs> Ya işte hacım. Adamı böyle yolarlar. Electronic Arts bile olsan dikkatli olacaksın. Çat çat adamı böyle çarparlar işte. Ver bakayım şifremi. Ne diyor? elli sekiz yanlış klavye. elli sekiz yirmi üç yetmiş iki. Ulan dokuz yüz liralık mal aldık, beş yüz lira iade kaptık be. İşten sonra E A de borç yazacak şimdi. Yazsınlar be. Her yere borcumuz olsun. Yo, her yerin bize borcu olsun. Neydi? Niye iade var ki? Niye biliyor musun? Çünkü düz E A Access vardı bende. E A'in bir düz aboneliği var, bir de pahalı aboneliği var ya. Düz aboneliği vardı bende. We had some trouble processing your request. Hayvanoğlu hayvanlar be. Ulan size yazıklar olsun be. Satmadılar arkadaşlar. Görüyor musun? Hissetti herif. Electronic Arts'ın C E O'su araya girdi. Hocum dedi, dikkatli olmak lazım. Bu çocuk beş yüz lirasını geri çekmeye çalışıyor. <laughs> Oh. Bir şey söyleyeyim mi? Jedi Survivor da girer buraya. O zaman seçim tekrarlansın. Bir dakika, tekrar almaya çalışacağım ama bekleyin. Bastım. We had some trouble processing your request. Aa, sizler her şeyden önce kahpesiniz. Arkadaşlar, bu milletin ayarlarıyla oynuyorlar. Bakın buraya. Bak bak. Demin ben var ya buraya... Ulan S M S'te girdik. Parayı çektiler mi acaba? Çektiniz mi lan parayı? Doğru söyle oğlum. Ulan biz heriflerden beş yüz çöreceğiz derken herifler, herifler hem beş yüz hem dokuz yüz benden mi çördüler? Aa, çekmiş lan parayı. E? Oğlum. Arkadaşlar parayı çekmiş. Bak. Demin buraya bastım. Kredi kartı bilgilerimi istedi. Girdim. Sonra bu ekran çıktı. Dedi ki vallahi bir şey yapamıyorum canım falan dedi. S M S gelmiş parayı aldım diye. Herifler beş yüz liraya iadeyi vermedikleri gibi dokuz yüz doksan dokuz T L'de üstüne para çektiler. Aga. Ben de zannediyorum ki ben bunları tokatlıyorum zannediyorum. Ama Electronic Arts resmen şey yaptı. Aynen kanka ya, beş yüz lira iade. <laughs> Dur bak dur. <laughs> Aynen kanka, sen dokuz yüz liraya getir. Biz zaten beş yüz liraya iade vereceğiz sana. Bizde sıkıntı olmaz. Bizde sıkıntı olmaz baba. Kimsenin parası kalmaz. Aynen. Kutuya koy parayı. Koy bin lirayı koy. Koy sen koy. Ya sen parayı ver, beş yüz lira iadeni ben. Biz de biz de halledeceğiz. Rasim şu parayı alın. Tamam. Senin beş yüz lira abi geliyor şimdi, bekle. Ya bu arada benim bir toplantım var hacım, gitmem lazım. Kusura bakma. E, FIFA'dan bekliyorlar. E, senin beş yüz lira bizde, kendine iyi bak. Pırr. <laughs> Abi inanılmaz ya. Ben gerçekten kısa bir an Electronic Arts'ı tokatladığımı zannederken Electronic Arts bizi tokatladı ya lan. Garantisi benim çekildi ya. Distribütör garantisi verildi bana şu anda yani. Gerçekten marizlendim. <laughs> Sonra ben arıyorum değil mi? Alo. Abi biz beş yüz lira alacağımız vardı. Ha kardeşim e, sen pazartesi günü şeye gel. Halı sahaya gel. E, orada e, ben şey yapacağım. Yardımcı olacağım sana her türlü. Merak etme bende. Aa, köpek gibi install edersin böyle işte. Tamam arkadaşlar, korktu. Korktu korktu. Korkuttuk babalar. Okey, açmış aboneliği. Ee, yayıncıyız tabii, korktu. Görüyorsunuz değil mi? Hadi indir bakalım şimdi. Küçük kahpe seni. Ne oldu? Söke söke alırım. Dead Space iki indiriyorum. Neden Dead Space iki indiriyorsun? Dur. <laughs> Ay, ağrı kesici alıp yayına çıkmayın. Ver lan Dead Space ikiyi. Al abi Dead Space ikiyi yani. Vereceksiniz lan. Dead Space ikiyi vereceksiniz. Al abi tamam. Al abi Dead Space iki senin olsun ya. Ha, bana Dead Space iki verin. Tamam al abi. Verin lan. Tamam kardeşim al. Ben de diyorum niye altı gigabayt koca oyun. Apranax evet. Ay. otuz altı gigabayt disk space. Gönder bakalım. E A'yi zortlattık, adam olacaksınız. Vallahi işte elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Vallahi yayıncı fokus bu arada. Abi Hi-Fi Rush oynar mısın? Kankam oynarım ya. Çok iyi, çok iyi övgüler almış Hi-Fi Rush. Ben dün yayında izledim. Hiç beğenmedim. İtin götüne soktum hatta. Bu ne lan falan dedim. Ama neticede çıkmış oyun. Şimdi çıkmış oyuna da yamuk yapmanın alemi yok. Adam çıkartmasa sabaha kadar laf eder. Çıkmış yani. Small time hoş geldin. Aha kol geri mi geldi? Ya arkadaşlar gelmedi de işte böyle bir fizik tedaviye başladım. Küçük küçük mobilizasyon. Küçük küçük mobilizasyonlar peşindeyiz böyle. Ee, yani şey sürekli sargıda durmasın dedi fizyoterapistim. Arada dedi böyle aç dedi. Sevgili YouTube bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.